Herkese iyi akşamlar, herkese iyi hafta sonları diyelim. Haftanın son gününde sizlerle beraberiz. Yine yerel seçimle ilgili önemli haberlerimiz var. Anket firmaları var zaten biliyorsunuz. Metropol Araştırma Anketi bir e, anket yapmış ve yaptığı ankete göre İstanbul'da Ekrem İmamoğlu Murat Kurum'un üç puan önündeymiş. Özellikle biz de buradaki bizi izleyen dostlarımıza soralım. Sizler nerede yaşıyorsunuz ve bulunduğunuz ilde hangi e, partinin adayına oy vereceksiniz? Biz de buradan dürüst bakış olarak bir anket yapalım diyelim. Önemli haberlerimiz var. E, güzel bir program hazırladık. Tabii bizlere destek olmak amacıyla yayınımızı beğenip yorumlamayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyelim. Ve şimdi sizlerle beraber haberlerimize geçelim. Metro, Metropol Araştırma Şirketi hem yerel seçimle ilgili bir anket yaptı hem de genel seçimle ilgili bir anket yaptı. Onu sizlerle paylaşalım detaylarını. Metropol Araştırma anketlerinin sonucuna göre İstanbul Belediye Başkanlığı yarışında Ekrem İmamoğlu Murat Kurum'un üç puan önünde, parti olaraksa C H P AK Parti'nin iki puan gerisinde. Bu da ilginç bir istatistik. Şöyle ki Metropol Araştırma'nın kurucu ve yöneticisi Özer Sencar yirmi bir ila yirmi iki Şubat'ta düzenlenen anketin sonuçlarını dün paylaşmıştı. Buna göre C H P adayı İmamoğlu, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin ittifak adayı Murat Kurum'un üç nokta üç puan önünde. Ankete göre kararsız ve protesto oyları dağılınca İmamoğlu yüzde kırk üç nokta beş, Kurum ise, Kurum ise yüzde kırk nokta iki oranında oy alıyormuş. Sizce İstanbul'da yarışı kim göğüsleyecek onu da aktaralım. Sencer şimdi de partilerin oy oranına yönelik bazı anketler paylaştı. Aynı tarihlerde düzenlenen ankette katılımcılara bu pazar milletvekilliği seçimi olursa hangi siyasi partiye oy verirsiniz sorusu da yöneltilmiş. Biz de buradan izleyenlerimize soralım. Bugün farzı misal bir seçim oldu. Siz oyunuzu hangi partiye vereceksiniz? Kararsız, cevapsız ve protesto oyları dağıtılınca da genel seçimde sonuçlar şöyle. AK Parti yüzde otuz üç nokta bir, C H P yüzde otuz bir, DEM Parti yüzde dokuz nokta dokuz, Milliyetçi Hareket Partisi yüzde altı nokta beş, İYİ Parti yüzde altı nokta üç, Yeniden Refah Partisi de yüzde dört nokta altı olarak gözükmüş. Zafer Partisi de yüzde iki nokta yedi, Türkiye İşçi Partisi de yüzde bir nokta dokuz olarak anketlerde çıkıyor. Tabii ki anketin hata payının da yüzde iki nokta dört olduğunu da unutmayalım. Yerel seçimlerde özellikle Metropol Araştırma'nın yaptığı ankete göre Ekrem İmamoğlu Murat Kurum'un üç puan önünde gözüküyor. Eğer ki Ekrem İmamoğlu da özellikle iki bin on dokuz seçiminden sonra bu seçimi de kazanırsa onu zaten siyaset arenasında daha fazla göreceğiz diyelim. Ve diğer haberimize geçelim.
Seçimlere az bir süre kaldı. yirmi sekiz ya da yirmi yedi gün kaldı. Ee, bazen aklım gidiyor, siz e, ne kadar kaldığını yazabilirsiniz. Tabii İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayları da işte mitinglerde birbirlerine göndermede bulunuyorlar. İmamoğlu'ndan bugün e, Murat Kurum'a kayyum göndermesi geldi ve dedi ki Murat Kurum atanmış ve ithal bir aday e, açıklamasını yaptı. İmamoğlu bugün Fatih'te Ordu Caddesi ve yakın çevresi düzenleme açığına katılmış ve açılışta yaptığı konuşmada Cumhur İttifakı'nın adayı Murat Kurum'a bazı göndermelerde bulunmuş ve şunları demiş. Acemi adayı derken farklı bir kavram anlaşılıyor. Sanki Ekrem İmamoğlu adayı ya da rakibini hafife alıyormuş gibi, öyle bir şey yok. Sadece acemi olduğunu ifade ediyorum. Sayın adayın İstanbul'a bir alakası var mı yok mu? İstanbul'la ilgili bir duygusu var mı yok mu? İstanbul'un mahallelerini, sokaklarını, ilçelerini biliyor mu? Bunların hepsi önemli. Büyükçekmece neresi, Küçükçekmece neresi ya da hangi ilçe, hangi yakada, hangi, hangi yakada bakmak lazım. İstanbul'a dair bir acemiliği bir yana aynı zamanda atanmış bir adaydır. Aynı zamanda ithal bir adaydır. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan şunu istiyor. Benim iradem geçecek kardeşim. Ben ne istersem o olacak. Biz de diyoruz ki on altı milyon ne istiyorsa o alacak açıklamasını yapmış ve Murat Kurum'a diyor ki sen ithal ve atanmış bir adaysın dedi. Tabii ki Murat Kurum'dan da Ekrem İmamoğlu'na cevap gecikmedi. Murat Kurum da Ekrem İmamoğlu'na bazı göndermelerde bulundu. Murat Kurum da İmamoğlu'na dedi ki sen git genel başkanını arkasından hançerlemeye devam et. Bugün o nerede konuşmuş? AK Parti'nin İstanbul adayı Murat Kurum, rakibi Ekrem İmamoğlu'nun Kemal Kılıçdaroğlu ve Canan Kaftancıoğlu'nun sırtından hançerlemekle suçladı. Kurum israfı bitirdik deyip yüz yetmiş beş milyon lira tabelalara reklam bütçesi ayırdıklarını görüyoruz açıklamalarını yapmış ve bugün Doğu ve Güneydoğu Anadolu istişare toplantısına katılmış ve şunları aktarmış. Yarı zamanlı belediyecilik yapan, arada sırada belediyeye uğrayan başkan çıkmış dün yine bir parmak eksilterek el mi sallanır demiş. Hani bizim işaretimiz var ya, Rabia işaretimiz, üstüne tüm AK Parti'mizin seçmeniyle bu yetmezmiş gibi dalga geçip Allah size akıl fikir versin demiş. Bu nasıl bir kibirdir ya? Kibri emin olun o aklının önüne geçmiş. Neyle dalga geçiyor? Bizim işaretimizle dalga geçiyor. Ne var bu işarette? Bu işarette tek bayrak, tek millet var, tek devlet var, tek vatan var. Bunun neyinden rahatsız oldun? Sen bizim birliğimizden, beraberliğimizden mi rahatsız oldun? Sen git o yabancı büyükelçiliklerle masada olmaya devam et açıklamasını yapmış ve şunları da söylemiş. Demiş ki seni süresiz tatile yollayacak bu millet açıklamasını da söylemiş.
Sen git beş yıldır olduğu gibi yol yürüdüğün, liderim dediğin o genel başkanını, il başkanını arkasından hançerlemeye devam et. Sen yine git İstanbul'un kaynaklarını İstanbul'a değil kendi emellerin, kendi geleceğin için çarçur etmeye devam et. Ama sabret, otuz bir Mart'ta senin o eş genel başkanını da seni de süresiz tatile yollayacak bu millet açıklamasını yaptı. Ve Murat Kurum da Ekrem İmamoğlu'na e, bu sözleri sarf etti ve özellikle Ekrem İmamoğlu diyor ya, küçük çekmeceyle büyük çekmecenin daha nerede olduğunu da bilmiyor. Murat Kurum da bir mitingde işte yanılmıyorsam küçük çekmecede yapıyordu. Miting yaptığı yere büyük çekmece demişti. Ve de farklı farklı gafları da var Murat Kurum'un, özellikle onu da aktaralım. En son işte otuz bir Mart'ta seçildikleri zaman Gazze'ye de destek olacaklarını açıklamıştılar. Özgür Özel'den de buna yönelik sert açıklamalar gelmişti. Dün Özgür Özel'le bir böyle tartışma yaşanmıştı. Bugün de Ekrem İmamoğlu'yla yaşandı ve özellikle Rabia işaretinden bahsetti. Rabia'yı da biliyoruz zaten, artık AK Parti'nin simgesi haline geldi. Erdoğan işte Mısır'da bir kız vardı, ona yönelik yapmıştı. İşte Mısır'a özellikle Sisi'ye darbeci dediler, katil dediler falan dediler filan dediler. Ama ne oldu? on dört Şubat'ta gittiler. Sisi ile de bir görüşme gerçekleştirdiler. Sizce, biz de şunu sizlere soralım. Sizce Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da rakibi Murat Kurum mu yoksa Erdoğan mı? Ekrem İmamoğlu seçime, İstanbul'da seçimde kime karşı yarışacak diyelim. Ve bu haberimizden sonra DEM Parti'ye gidelim. DEM Parti biliyoruz ki e, Kürt illerinde, e, Kürtlerin daha yoğun yaşadığı illerde belediyeleri kayyumdan e, kurtarmanın peşinde ve İstanbul'da da en azından kendi oyunu en fazlasını almak için mitingler yapıyor. Tuncer Bakırhan Bingöl Karlova'da bazı açıklamalarda bulundu ve mitingde Selahattin Demirtaş'a e, ve de Gültan Kışanak'a da selamlar gönderdi. Dedi ki Tuncer Bakırhan otuz bir Mart'ın hesap günü olma, e, hesap günü olduğunu söyledi. otuz bir Mart'ta Gültan Kışanaklara, Selahattinlere büyük bir müjde göndereceğiz açıklamasını da yaptı ve şunları söyledi. En iyi cevabı otuz bir Mart'ta vereceğiz açıklamalarında bulundu. Bakırhan konuşmasının devamında halen hapiste olan DEM Parti'nin Ankara Büyükşehir Belediyesi eş başkanı Kürt siyasetçi Gültan Kışanak ve eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'a selam gönderdi ve ardından şunları da söyledi. Bin yıllardır bu topraklarda yaşayan sizin ana dilinizi yok sayıyorlar. Bunlar Kürt halkının seçtiği belediyelere kayyım atayarak irademize, geleceğimize düşmanlık yapıyorlar. Bu seçimler o yüzden bir vesiledir. DEM Parti Kürt halkının geleceğidir, dilidir, geçmişidir. Onurlu, eşit haklarla bu ülkede insanca yaşama hakkını savunan tek partidir. Bingöl bir deprem kenti. iki bin ikiden beri deprem bölgesi için herhangi bir önlem aldıklarını gördünüz mü?
Deprem vergilerini beşli çeteye peşkeş çektiler. Buna karşı en iyi cevabı otuz bir Mart'ta vereceğiz. Kanireş'i yeniden demokratik yerel yönetimlerle buluşturacağız. Bizde yolsuzluk yok, hırsızlık yok. Biz Kanireş'in her bir kuruşunu kendi gözümüzden daha iyi sakınırız. Şunu da aktaralım, bilmeyenler vardır. Kanireş'ti işte orada yaşayan Kürtlerin Karlova'ya e, Kürtçe ismi diyelim Kanireş'i. Burada belediye var mı yok mu fark ediyor musunuz? Neden Kanireş'e üvey evlat muamelesi yapılıyor? Nerede belediye başkanı kendi keyfine bakıyor. Onun Kürt diliyle Kürtlerle alakası yok. Varsa yoksa koltuk ve koltuğun nimetleri. Selahattin Demirtaşlar, Gültan Kışanaklar sizin için dilinizi konuşasınız diye cezaevinde. Kanireş'te otuz bir Mart'ta Gültan Başkanlara, Selahattinlere büyük bir müjde vereceğiz dedi ve hesap sorma gününü otuz bir Mart olarak niteledi ve dedi ki Kürdün evi, kardeşi DEM Parti'dir. otuz bir Mart'ta canlarınıza oylarınızı vermenizi bekliyoruz. Sancak yirmi yıldır görmediği hizmetleri görecek, gençlerimiz artık göç etmeyecek, dilimizi yok sayan, doğamızı talan eden, belediyeyi borç batağına sürükleyenlerden hesap sorma günü otuz bir Mart'tır açıklamasını yaptı ve hem Selahattin Demirtaş'a hem de içeride bulunan diğer Kürt tutsaklara da selam gönderdi. otuz bir Mart'ın da bir hesap sorma günü olduğunu da aktardı. Murat Kurum'dan da e, e, düzeltelim, Tuncer Bakırhan'dan da Elazığ'a geçelim. Elazığ'da önemli bir yer. Hakeza Kürtlerin de yoğun yaşadığı bir yer ama farklı farklı siyasi kişilerin de bulunduğu bir yer. C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol önemli bir açıklamalarda bulundu. Dedi ki eğer belediye başkanlığını Cumhuriyet Halk Partisi kazanırsa Elazığ'da belediye meclisinde grubu olan partilere bir belediye başkan yardımcılığı görevi vereceklerini söyledi. Bunun da işte kimse kendini dışlanmasını, kimse kendini dışlanmış hissetmesin diye yapacaklarını da açıklamışlar. Ve bunun bir hafta öncesindeydi ya da iki hafta öncesindeydi. Ben sizlerle bir haber paylaşmıştım. DEM Parti'nin Elazığ Belediye Başkan adayı önemli açıklamalarda bulunmuştu. Demişti ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili Elazığ'da bulunan her partiyi ziyarete gitti, selam verdi. Ama DEM Parti ile ilgili bizim kapımızı çalmadı, bize bir selam bile vermedi açıklamasını yapmıştı. Ve sadece iktidarın burada kendilerine bir ırkçılık yaptığını söylemişti. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin de kendilerine bir ırkçılık yaptığını da belirtmişti. Ve şu anda C H P Elazığ milletvekili de e, mecliste grubu olan her partiden bir belediye başkan yardımcısı yapacaklar. Tabii bundan DEM Parti faydalanacak mı? DEM Parti'ye bir başkan yardımcılığı verecek miler? Yoksa bir seçim vaadi mi olarak kalacak? Bunu da otuz bir Mart sonrasında göreceğiz diyelim ve ekonomi haberlerimize geçelim.
Biliyorsunuz ki Türkiye'de hiçbir şeyin iyi olmadığı gibi ekonomide daha kötüye gidiyor. Nereden biliyoruz? Etlere zam geliyor. Vallahi dün ben sizlerle paylaşmıştım. Telefon operatörleri zam verecekti. İstanbul'da işte bu defa da vatandaşlar metrelerce ucuz et kuyruğuna dalmışlar. Hayat pahalılığı her geçen gün artarken vatandaşın alım gücü de maalesef azalıyor. Gazeteci İsmail Saymaz İstanbul'da bulunan özel bir işletmenin dört yüz kırk sekiz Türk lirası olan etin kilosunu üç yüz on sekiz T L'ye indirince işletmenin kapısında metrelerce kuyruk oluştuğunu yazmış. Saymaz öte yandan kuyruğun zaman zaman geçtikçe artarak devam ettiğini de belirtmiş. Öyle bir şey düşünün ki dört yüz kırk sekiz lira etin kilosu üç yüz on sekiz liraya düşüyor. İndirimli hali bile zaten Türkiye için çok yüksek bir meblağ. üç yüz on sekiz T L'ye bile vatandaşlar bunu indirimli alabilmek için böyle e, bir sürü sıraya giriyorlar. Kuyruklar oluşuyor. Türkiye'nin ekonomik olarak geldiği nokta da bu. Et kuyruğu var. Özellikle Ramazan geliyor. Kırmızı et de iki ya da üç defa zamlandı. Bunu da aktaralım. Ve emeklilere geçelim. Biliyorsunuz ki sadece Türkiye'de emekliler yok. Dünyada da emekliler var. İşte bazı araştırma şirketleri de emeklilerin en kolay yaşayabildiği, en mutlu yaşadıkları ülkeyi sıralıyorlar. İşte muhakkak sizler de biliyorsunuzdur. İşte sosyal medyalarda çok görmüşsünüzdür. Bir tarafta Türkiye'de emekliler var. Banklarda oturuyorlar. Ellerinde herhangi bir yiyecek yok. Konuşuyorlar. Bir tarafta diğer ülkelerin emeklileri var. Tatillerini yapabiliyorlar. Her yere gidebiliyorlar. Bununla alakalı bir haberimiz var. Dünyada emekliler için en yaşanabilir ülke sıralaması açıklanmış. Türkiye emekliler için yapılan uluslararası bir anlaşmada, araştırmada endişe verici bir konuma yerleşmiş. A B D'li bir şirket yapmış. Onun raporuna göre Türkiye yaşam kalitesi açısından kırk dört ülke arasından sondan ikinci sırada yer alıyor arkadaşlar. Onu da aktaralım. A B D'li Nativix Investments tarafından yapılan araştırma emekliler için en yaşanabilir ülkeleri belirlemeye yönelik kapsamlı bir çalışmanın sonucunu ortaya koymuş. Ancak Türkiye'nin durumu endişe vermiş arkadaşlar. Zaten bunu onların yapmasına gerek yok. Biz de gözlerimizle görüyoruz. Türkiye sondan ikinci olmuş. Türkiye kırk dört ülke